Merhaba Oğlak Burçları. Bakalım bu haftaki açılımınızda neler göreceğiz. Horoskop açılımının ikinci bölümü olacak bu video. Evet, şimdi ilk kart 7. ev konusuyla ilgili olacak. Dolayısıyla ortak ya da eşiniz ya da önemsediğiniz kişiyle ilgili gündeminizi görmüş olacağız. Ay kartı. Şimdi burada tabii ki istediğiniz bir şey var ama bir korkunuzla yüzleşmek istemediğiniz için o isteğinizden vazgeçmek üzeresiniz. Türlü türlü planlar yapıyor olabilirsiniz kafanızda. Hani ne yapsam da yapmasam şeklinde. Ya da tabii ki bu endişeleriniz, korkularınız belki de zihninizden geçiyordur. Köpürdükçe köpürüyordur. Neler olabilir acaba? Hani burada farklı farklı senaryolar kafanızdan geçiyordur ama karanlık kartlardan biri. Yani aslında tahmin ettiğiniz şeyler tam da sizin tahmin ettiğiniz gibi olmayabilir. Üstelik burada eninde sonunda bu iki kulenin arasından geçeceksiniz. Yani nereye kadar kaçacaksınız ki diyor yani ay kartı. Dolayısıyla cesur olun. Burada sezgileriniz size yol gösterecek, cesaret verecek zaten, onlara kulak verin. Yani burada korkularınızın, endişelerinizin gerçekleşmemesinin de ötesinde yani sizin çok işinize yarayacak ya da sizi çok mutlu edecek güzel bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz der ay kartı. Burada tabii ki yaratıcılığın su yüzüne çıkma aşaması da anlatılır. Belki de aklınıza çok parlak bir fikir gelebilir. Ya da bu isteğinizi gerçekleştirdiğiniz takdirde karşınıza çok güzel bir fırsat da çıkabilir. Gelelim 8. ev konusuna. Değişim dönüşüm konunuz nedir acaba? Onunla ilgili olacak. Kupa, kılıç yedilisini görüyoruz. Şimdi burada belki de bir konuda yanılmış olduğunuzu fark edebilirsiniz. Yani çok emindiniz belki de tahmin etmediğiniz bir gelişme oldu ve bunu fark ettiniz siz. Yani yanlışmış, yani düşündüğünüz şey yanlışmış, bildiğiniz şey yanlışmış ya da işte size verilmiş bir bilgi yanlışmış, bir kişiyi değerlendirmenizle ilgili bir yanılgı içinde olduğunuzu fark etmiş olabilirsiniz. Tabii böyle bir durumda da şimdi siz ne yapacaksınız? Sisli puslu bir havanın içindesiniz. Ne yöne döneceksiniz? Yolunuzu göremiyorsunuz. Şimdi burada tabii ki bir an önce bu kafa karışıklığından kurtulmanız gerekiyor. Bunu da ne şekilde yapabilirsiniz? Öncelikli olarak tabii ki bu durumu kabullenin diyor.
Yani sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmayın. Olayı geçiştirmeyin. Yani bu büyük hata olur. Her zaman kazanmayı bilen bir kişinin özgüveniyle olaya, duruma bakın diyor. Siz bir durumun üstesinden gelebilirsiniz ama stratejik olmak zorundasınız. Yani burada belki de uzun vadeli bir plan yapmalısınız ya da sonraki aşamalarda ne şekilde davranacaksınız, ne söyleyeceksiniz vesaire. Yani bunlarla ilgili olarak da derhal plan yapmaya başlayın diyor. Diğer tarafı da görüyoruz. Yani belki de değişim dönüşüm konunuz onunla da ilgili olabilir. Şimdi burada tabii ki bir konuyla ilgili olarak siz elinizden gelenin fazlasını yapıyorsunuz belki de. Yani sizden beklenmedik şeyler yapıyorsunuz, potansiyelinizi aşıyorsunuz. Ama yine de takdir edilmiyorsunuz siz, kıymetiniz bilinmiyor. Yani bir türlü bu görülmüyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama Kılıç Yedilisi der ki yani siz doğru olanı yapıyorsunuz, olması gerekeni yapıyorsunuz, sonuçlarla ilgilenmeyin diyor burada. Yani siz hani neden bunu yapıyorsunuz? Yani başkaları takdir etsin diye mi? Hayır. Yani burada sizin için önemli olan başka bir şey olmalı. Yani neden o zaman yani potansiyelinizi de aşacak kadar kendinizi paralıyorsunuz? Yani bunun bir sebebi olmalı. Yani o yüzden burada duygusal olmaktan ziyade daha mantıklı olaya, duruma bakmanız gerektiğini söylüyor. Eğer yani burada da yani siz bu çabanızla ilgili olarak eğer bir şey de elde etmiyorsanız, yani burada gerçekten sizin için önemli bir şey yoksa da yapmamalısınız. Ama burada tabii ki asker, yani düşman, ne diyelim burada, düşman birliğine girmiş ve bütün silahları almış götürmüş mesela. Onları silahsız bıraktı. Yani olağanüstü bir şey gerçekten de ve hiç kimseye de yakalanmadı yani. Yani bu kadar güzel bir şey yapıyor. Ve de tabii takdir görmek istersiniz ama bu daha geniş açıdan alınacak bir ödüldür. Yani bir duygusal tatmin var burada elbette. Yani siz üzerinize düşeni en iyi şekilde yapmışsınız. Yani bununla ilgili olarak belki de odağınızı değiştirmeniz gerekiyor. Yani içim rahat, kafam rahat demelisiniz belki de. Yani böyle bir değişim, dönüşüm de yaşayacak olabilirsiniz. Gelelim 9. hane konusuna. Burada da hayata bakışınız ya da hayatın anlamı ile ilgili gündeminiz nedir acaba? Yani belki de ufkunuzu açacak, daha derinden hayatın içinde olduğunuzu fark edeceğiniz tecrübeler yaşatacak olan konuya Güneş kartı çıktı. Hayatınızın her alanının aydınlanacağı güzel, şanslı bir zamanı anlatıyor Güneş kartı. Neden dolayı? Çünkü zor bir şeyi geride bıraktınız. Yani zor günler geride kaldı. Yani hani sizi yıpratan, belki de çok yoran, endişelendiren bir etap geride kalmış. Bunu bir anda fark edersiniz ve sizi neşelendirir bu. Ve bu neşeniz de çevredeki kişilere yansıtın der Güneş kartı. Onların da enerjilerini yükseltin. Ya da burada ufkunuzu açan yeni şeyler öğrenmişsinizdir. Bunu da yine çevrenizdeki kişilerle paylaşın diyor. Bugünlerde verdiğiniz kararların çok isabetli olduğunu fark edebilirsiniz. Çünkü ortalık aydınlık. Her şeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ondan dolayı burada isabetli kararlar vermek ya da olmanız gereken yerde olmanız gereken zamandasınız. Yani tam isabet hep yaptığınız şeyler, attığınız adımlar, bunun keyfini çıkarmalısınız diyor Güneş kartı. Gelelim 10. haneye. Kariyeriniz, uzmanlığınız ya da işte becerikli, yetenekli olduğunuz konuyla ilgili olarak gündeminiz diyebiliriz ya da nasıl görünüyorsunuz acaba onunla da ilgili olabilir. Kupa yedilisi. Şimdi bakın burada da yine ay kartının bir yansıması şeklinde kupa yedilisinde de bir hayaliniz olduğunu ya da bir planınız var, belki de yapmak istediğiniz bir şey var ve bunu hayal dünyanızda tıkır tıkır işletiyorsunuz orada tüm aşamalarıyla neler yapacaksınız, neler söyleyeceksiniz. Yani bunu uzun zamandır tasarlıyorsunuz belki de. Şimdi burada tabii artık bir sınama zamanı geldi diyor kupa yedilisi. Yani artık bunu düşünüp düşünüp durmayın, bir adım atın. Olabiliyor mu, olamıyor mu bunu görmelisiniz diyor. Hayalleriniz size gerçekçi gelmeyebilir ama sonuç olarak burada hayallerinize inanın diyor. Fakat çok da aşırı hırslı olmayın, inatçı olmayın. Çünkü bazı aşamalar ya da bazı detaylarla ilgili olarak yanılıyor olabilirsiniz. Yani burada yani adımınızı attıktan sonra çok da ısrarcı olmanıza gerek yok. Ya da yani burada sadece sizi bağlayan bir durum yok yani. Ne kadar ısrar etseniz de onlar olabilecek şeyler değil yani o esnada, ama burada en azından hani o plan hangi noktada aksıyor, siz hangi konuda yanılıyormuşsunuz acaba, bunu görmeniz açısından artık daha fazla oyalanmamanız için hani mutlaka bununla ilgili olarak bir girişimde bulunmanız gerekiyor diyor Kupa Yedilisi. Şimdi eğer ki burada eğer bir planınız, bir isteğiniz, bir hayaliniz de yoksa bir hayal kurmaya başlayın artık da der. Yani Kupa Yedilisi. Yani bu sizi canlandıracak olabilir, diriltecek olabilir. Yani gerçekleşip gerçekleşmeyeceğine bakmaksızın. Yani bir hayal kurun. Yani o hani size belki de bir ilham olacak. Başka şeyler hani o gerçekleşmese bile, ki gerçekleşebilir elbette ama hani gerçekleşmese bile size başka kapılar açabilir. Hani enerjinizi yenileyebilirsiniz, tazelenebilirsiniz. Yani böyle bir tavsiyesi vardır Kupa Yedilisinin.
Gelelim diğer karta. Burada da arkadaşlarınız ya da dahil olduğunuz diğer gruplarla ilgili gündeminiz olabilir. Ya da size yardımcı olacak olan kişiler ve de ideallerinizle ilgili gündeminiz. Büyücü kartını görüyoruz. Çok güzel. Üçüncü büyük arkanayı gördük bu arada. Şimdi büyücü kartı tabii ki önünüzde artık bir yolun açılmış olduğunu, bir konuda bir adım attığınızı ve bir süreci başlattığınızı söylüyor bakın. Şimdi burada siz bu süreci en iyi şekilde tamamlayabileceğinizle ilgili aslında kendinize güveniyorsunuz, inanıyorsunuz. Nelere sahipsiniz bunun farkındasınız artık ama şimdi bu yolculuk, bu süreç esnasında zaman zaman özgüven problemleri de yaşayabilirsiniz diyor büyücü kartı. Fakat pes etmeyin ve her defasında ayağa kalkıp devam edin diyor. Yani burada işte kupa yedilisindeki belki planınız, isteğinizle de ilgili olabilir. Elinizde sihirli bir değnek var. Yani o endişe ettiğiniz şeyler, sizi korkutan şeyler hiç de öyle olmayacak. Yani kolaylıkla onları geçebileceksiniz. Ya da sizi mutlu edeceğini düşündüğünüz şeyler, alacağınız sonuçlar sizin tahmin ettiğinizden çok daha güzel ya da büyük olabilir. Burada sihirli, büyülü bir şey olacak diyor. Yani garip ya da tuhaf gelecek şeyler söylemiş olsanız bile, yapmış olsanız bile hani bunlar sanki bilinçli olarak yapılmış gibi, hoş detaylar olarak görülecek diyor. Büyücü kartı, bu sürece güvenmelisiniz. Gelelim son karta. Burada da kontrolümüz dışındaki konular nedir? Onunla ilgili olacak. Sürpriz gelişme olarak nitelendirebilirsiniz bunu. Ya da hayalleriniz, hayal dünyanız. Evet, kılıç sekizlisi. Yine bir bakın kendinizi durdurma durumu var burada. Kılıç sekizlisinde de yine bir isteğiniz var. Ama bazı mazeretleriniz olduğu için bu isteğinizi yapamayacağınızı düşünüyorsunuz. Aslında bu konuyla ilgili geçmişte bir adım atmış, bir girişimde bulunmuş ama çok da fazla ilerlemeden kendinizi durdurmuş olabilirsiniz. Neden? İşte mazeretleriniz var çünkü. Şimdi Kılıç Sekizlisi diyor ki bu mazeretleri gözden geçirin bakalım. Gerçekten de bunları aşamaz mısınız, aşabilir misiniz? Mantıklı bir değerlendirme yaptığınızda aslında bu mazeretleri aşabileceğinizi siz de göreceksiniz çabucak diyor. Ve de yeniden o istekli halinize dönmelisiniz. Yani siz o güvenli alanınızdan niye çıkmıştınız? Neden o adımı, ilk adımı atmıştınız? Sizin için önemli olan bir şey vardı. Sizi heyecanlandıran ya da size mantıklı gelen bir şey vardı. Yani yeniden o hissiyatı uyandırmalısınız diyor. Ama eğer ki yani burada yani bunların hepsini değerlendirdiğiniz ama yine de harekete geçmek istemiyorsunuz. O zaman da kendinize tutarlı olun diyor Kılıç Sekizlisi. Demelisiniz ki burada benim için demek ki önemli değilmiş. Yani çok zaman geçti ya da ne bileyim çok şey değişti. Ben artık onu istemiyorum. Yani o yapmak istediğim şey benim için artık önemli değil.
Yani burada yeter ki bu sıkıntıdan kurtulun. Yani burada hani bir yanda elim kolum bağlı diye düşünüyorsunuz ya da daha ileri seviyelerde kendinizi bir kurban gibi hissetmek ya da kendinizi acımak şeklinde de olabilir bu. Yani bu duygudan kurtulmak olmalı hedefiniz. Benim için önemli değil diyorsanız bu sıkıntıdan da kurtulmuş olmanız gerekir. Hani kendiniz bu açıdan bir değerlendirmeniz, bir yoklamanız gerekiyor olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.